Brawl Stars'ın yeni bölümündeyiz arkadaşlar. Uzun zamandır video gelmiyordu ki bugüne kadar. Bu, bunu istiyordum zaten, on bir olunca video çekecektim. Ve arkadaşlar on bin oluyorum. yedi kupa sonra arkadaşlar tam on bin olmak istiyorum. O yüzden tek hesaplaşmaya girip Nita'yla ya da başka karakterle ikinci olacağız ve artı yedimizi alıp on bin kupa olacağız. Arkadaşlar hemen şimdi kısaca, hemen hızlıca şöyle, kısaca demişim, hızlıca şöyle bir maça geçelim. Çok heyecanlıyım gerçekten. Yani alamazsam çıldırırım. Sabahtan beri uğraşıyorum arkadaşlar. Yani dokuz bin dokuz yüze düştüm. Çıldırıyorum. Sonra bir kere hesaplaşmada deneyeyim dedim. Sonra bayağı kasıldı. Hep böyle pusuyordum falan. Niye pusuyorum diyorum ki. Pusmasam da oynanır. Ama arkadaşlar ben biraz pusucu oynayacağım bu sefer de. Biraz gel ama gerçekten oynamak, almak istiyorum yani o yedi kupayı ve on bin kupa olmak istiyorum. Omega kutudan bir karakter istiyorum ya. Hayır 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 hayır. Gelme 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 gelme. Gelme ya. Arkadaşlar. Kaç verdi ya? Kaç eksi? Evet arkadaşlar, hiçbir şey değişmedi. Daha güçlü bir karakter alacağım. Artı yedi versin. Belki artı sekiz de verebilirdi ama buradan. Ya fark etmez, on bin olalım da. Arkadaşlar ben Jackie'yi alıyorum. Jackie ile bir girelim. Tek, tek hesaplaşma. Yani o kadar heyecanlıyım ki konuşamıyor olabilirim. Dilim sürtüşüyor. Ne diyorlar ona işte, yanlış söyledim. Olsun. on bin olduk yani. Ya düşünüyorum da üç binlerden geldik ya arkadaşlar. Gerçekten. Bu arada arkadaşlar kulübümüze gelmeyi unutmayın. Klan savaşları oluyor. Biz yaptık. Tabi hileyle hurdayla kazandılar da. Ben bir kere daha yapabiliriz. Tabi onlar kazandı yani. Olsun. Öbüründe biz kazanırız. Fark etmez. Yani olsun. Ama şu an tek hedefimiz on bin kupa olmak. Olalım kardeşim. Gel. Bekle, ben ne olmuyor musun? Sen biz senleyiz aynen. Kanka vurma bana. Olalım. Yani arkadaşlar Jackie'yi niye seçtim? Yakınıma girerlerse çok kötü. Hem canı da fazla. Bakın üç kim var. Canı bayağı fazla. Şu Shelly'yi alalım ya. Çok durdu.
Bana sataşma kanka. altı kişi kaldı. Hadi birileri ölsün. Ya şu büyükleri olanları öldürün ya. Ya öldüremiyor musunuz? Anlamıyorum ya. Oğlum ben öleceğim. Yapma. Artı iki arkadaşlar. Yani beş. Artı beş almam gerekiyor. Artı beş kaçta alıyor ya? Artı beş kaçta alınıyor arkadaşlar? Bilmiyorum ki ben hiç. Poco ile oynuyorum. Ya da durun arkadaşlar. Poco aynen Poco yani. Poco iyi. Arkadaşlar bu son ne olur hadi ya beş kupa. Ya ben arkadaşlar inadına yapmıyorum. Yani tek beş kupa istiyorum. Yani tam on bir olmak istiyorum. Benim de inadım işte. Ama bilmiyorum. Böyle istiyorum. Şuna da keşke olsaydım kanka ya. Çok iyi. İki kişi birden. İki kişi birden ama şunu nasıl kaçmayı beceriyor anlamıyorum ya. Kesin ben adamın peşinden öleceğim ya. Adam öldü, direkt beş kişi kaldı. Kanka. Kaçta alınıyor? üçte mi? dörtte alınıyor değil mi arkadaşlar? Yanlışlıkla şey bastım ya. dörtte alınıyor büyük ihtimal. Yani alınır, dörtte alınıyor arkadaşlar büyük ihtimal ya. Ben şunu öldürelim. Ölelim. dörtte alınıyor büyük ihtimal. Dördüncü olacağız. Bir şey yaramıyor. Arkadaşlar öldük. Bakalım kaç aldık. Büyük ihtimal. Aynen. Tam hesapladım çünkü artı üç alınca artı altı alıyordum. dörtte de artı beş. Arkadaşlar şu güzel şeye bakın. on bin kupayım. Tam. on bin yazalım. Hem de kulübümüzü görün. Arkadaşlar bu arada küfür etmek yok. Binin altında gelmeyin ne olur. Yoksa atarım. Sonra niye atıldım demeyin. Hadi yazı çıkarsa bugün. Şunu sevmiyorum hiç Brawl Stars'ta işte. on bin. on bin. Bir dakika. Tamam doğru yazdım az önce. Bin. Kupayım.
Yanlış yazmış olabilirim ya. Aynen yanlış yazdım. Arkadaşlar. Hadi on binin şerefine. beş ya. Ben gerçekten ağlamak istiyorum ya. Ya bu kutu açılımı değil biliyorum ama yani. En azından kutu açıyoruz. Bir şey verirsin yani. Yani bu çok saçma bir şey yani. Adımızı ücretsiz değiştirebiliyoruz. Ve arkadaşlar bu açıdan aynen bunu almak için o yüzden girdim zaten buraya. Şöyle sarı yapalım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bitti arkadaşlar. on bin kupa olduk. Sizinle birlikte bunu paylaşmak istedim. Ve arkadaşlar e, klan savaşlarını size izleteceğim. Ama tabii ki de çok saçma bir şey olduğu için izletmeyebilirim. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. E, hepinizi seviyorum. Videoma like atmayı ve abone olmayı, kanalıma yani kanalıma abone olup videoma like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.